Ha abi ne yaptın, banka işini halledebildin mi? Ben nereye getireyim bu paraları işim bittikten sonra? Tamam. Tamam anladım. Hadi görüşürüz. Sen ne ara takip ettin beni?
Ha sen de evde yeri göğü İskender diye inleten bir kadınla yaşıyor olsaydın sabahın köründe sen de çıkardın. Tatlım.
Hmm.
Ayrıca başka nerede olacaktın ki? Saat 11. Paralar burada.
Doğru. Bankaya uğrasaydım öğle arasına denk gelecektim.
Biliyordum.
Neyi?
İskender'i kurtaracağını. Vereceksin değil mi paraları?
Hayır. Yani ben versem de onlar almayacak, alamayacak.
Hani tek araba gidiyorduk?
Bu sefer sen gelmiyorsun. Çekil, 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 çekil. Kapat, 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 kapat.
Aha. Yardıma ihtiyacın var mı?
Tatlım.
Sen öyle sanıyorsun.
Ne dedim ben sana?
İşine bak Celal.
Ben sana ne dedim?
Hanginiz akıl etti de söyledi bunu?
İkram göndermişler abi. Hep söylüyoruz ya, ondandır herhalde.
Eyvallah. Getiren çocuğa bahşiş vereydiniz.
Verdik abi, verdik.
Sarmadan da yiyin, iyiymiş.
Bırak onu. Bırak.
İmre Hanım. Dikkat edin, o patlar yalnız.
O kadar iyi biliyorum ki. Bırak, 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 bırak.
Silah doğrultmanıza gerek yoktu. İsteseydiniz bırakırdım zaten.
Devran 5 dakikan var. Ne yapıyorsan çabuk yap.
Yani kullanırdım aslında. Bu kuvvetli çünkü.
Hı?
Ama bir anda gelince hesaplayamadım yani.
Ne anlatıyorsun ya?
Wing Chun ya kullanırdım.
Aha. Wing Chun. Yürü hadi.
Tamam.
Neredesin? Neredesin?
Başım dönüyor ya.
Ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Bunlar bu sarmalardan yapıyor muymuş ya? Bilseydik bundan da söylerdik daha önceden.
Gecikti.
Biraz daha bekleyelim. Malum trafik.
Başlatma lan trafiğinden. Senden sonra onun icabına bakacağım. Ben söz verdim mi tutarım İskender.
Paraları getirdim.
Geldi.
Selamünaleyküm. <clears throat> Ay benim cefakar, mağdur babacığım. Aa, ne oldu? Tutmuyor mu? İşte, ay tutmuyor değil mi eliniz? İşte aç gözlülüğün sonu görüyor musun? Bu bir ölümcül olmayan zehir. Önce yüzde ve ekstremitelerde öncelikle uyuşma, daha sonra mide bulantısı, kusma. Tabii herkes sarmalı yediyse.
Silah hiç yakışmıyor eline. Sen gerçekten sıkacak mıydın orada bana? He? Sen buraya babanı mı yoksa Devran'ı mı kurtarmak için geldin?
Geçmiş olsun kral.
Ha.
Acıdı mı?
Yok yok.
Hah, bakayım sana.
Baba.
İyisin ya.
İyi.
İyisin, hiçbir şeyin yok. <laughs> Oğlun seni kurtardı ama annem seni eve gidince bir güzel benzetebilir.
Ya başıma gelenlerden bahsetmediniz mi?
Yok ben istemedim. Onun yerine sarışın bir kadına gittiğini görüldüğünü söyledim.
Oğlum oyar beni, oyar.
Halledersin, halledersin.
Sana hiçbir şeyin yok.
İyiyim, iyiyim.
Anahtar arabanın üstünde, bundan sonrası sende.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Bu ne ki senin için ya?
Gülün merak eder.
<laughs>
Hadi, hadi görüşürüz.
Bu arabayla mı gideceksin?
Gidelim, gidelim.
E camı yok bunun.
Ya. <laughs> Hadi, hadi görüşürüz.
Önümüzdeki hafta Dubai'ye gidiyoruz. Bu senin payın. Benimkini abim çoktan hesaba geçirdi bile. Üzerimizde bu kadar parayla havaalanından geçemeyiz. Yurt dışından temiz bir hesaba aktarırsın. Daha çok işimiz var. Daha altın alacağız. Akılsız akılsız işlerle benim vaktimi harcama. Daha ilk dakikadan birbirimizin gırtlağına yapışamayız. Benim yanımda olmak senin de işine yarar.
Değişik adamsın gerçekten de.
He öyleyim. Neredesin? Sen benimle geliyorsun. Hadi selametle.
İnanılmazsın. Adamın hayatını kurtardın az önce. Sonra camı olmayan arabayla mı gönderdin?
Neden böyle bir şey yaptın?
Neyi?
Katil mi olacaktın İmre?
Bilmem. Düşünmedim.
Düşüneceksin.
Sen hepimizin yerine her şeyi yeteri kadar düşünüyorsun ya. Bırak ben içimden geldiği gibi yaşayayım.
Senin içinden gelen 6 ay ömrü kalmış adam.
Ay Allah'ım, tamam anladık, 6 ay ömrün kaldı evet. Of. Çok abarttın.
Ya sen bunu nasıl umursamazsın ya?
Ha neyini umursayacağım? Neyini umursayacağım? Yarın kim çıkıyor Devran? Ha? Söylesene bana. Belli mi? Senin eline bir tane rapor vermişler 6 aylık ömrün kaldı diye. Benim garantim mi var? Ha? Ha belki yarın bana bir şey olacak. Belki ben yarın öleceğim.
Saçma sapan konuşma ya.
<laughs> Niye rahatsız mı oldun?
Allah.
Kim sonsuza kadar yaşıyor? Hiç kimse.
O yüzden ne yaşıyorsak sonuna kadar yaşamalıyız. Elimizdekinin kıymetini yaşarken bilmeliyiz. Ben sevdiğim şeyleri kaybetmekten hoşlanmıyorum.
Çok tuhafsın.
Acıyor mu?
Ne?
Torpidoda kolonyalı mendil var. Ver bakayım onu.
Ne oldu? Bir yerine bir şey mi oldu?
Versin, ver. Şşş. Acıtır. İyisin. Değil mi?
İyiyim.
O yeter.
Sür. Herkese iyi akşamlar. Sen gel, çok yoruldum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Devran, oğlum biraz gelir misin?
Tabii anneciğim.
<clears throat>
Merhaba.
Merhaba.
Ne işi var bu kızın sürekli senin yanında? Niye getirdin onu buraya?
Çünkü benimleydi. Şimdi de yemeğe geldi anneciğim.
Niye birlikteydiniz?
Benimle olmak istiyor. İstiyor, istedi yani, istiyor yani.
Lüzum yok. Madem gelmiş otursun sofraya ama bir daha istemiyorum.
Bir şey yapmıyor, ne oturuyor işte.
Neyse ne. İstemiyorum bu kızı sürekli senin yanında. Bundan insana ancak zarar gelir.
Tanımıyorsun kendini.
Annesini tanıyorum.
Afiyet olsun. Ya tamam atacağız.
Cümleten afiyet olsun.
Aymış ya.
Maşallah.
Yanıma oturman yetmez. Bana bir açıklama borçlusun.
Tamam anneciğim. Abi sen hallettin mi?
Komiserim sana da atalım.
Olur.
Yok alacağım ya.
Afiyet olsun, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz, buyurun. Bir sandalye.
Seni bir alalım biz.
Tabii geleyim. Ya, geldim. <clears throat> Bir şey yoktu, bir şey yok. Geldim.
Ne o?
Ne oldu? Ne oluyor?
Hayırdır müdürüm, ne oluyor ya?
Devran Karan. Altay Kırdan cinayeti şüphelisi olarak şu andan itibaren gözaltındasın.
Ya ne oluyor siz ana kız bir celallendiniz bugün?
Polis Devran'ı aldı.
Hı, baktın mı? Kaç günlüğüne kiralamış? 2 gün. Oho. Özgürcüğüm, bence sen o aracı filodan sil. Cesur onu sana biraz zor getirir. <laughs>
Hop, ne oluyor ya?
Gülüm, şimdi sırası değil. Çok telaş var, çok.
Ne telaşı İskender, ne telaşı? Nereye gidiyorsun sen? Ziya kim? Bunun Cesur'la ne alakası var?
Ya Devran'la başka kim uğraşabilir Aysel? Seninki de laf yani.
Cesur mu ihbar etmiş Devran'ı?
Maalesef Nur'um ama merak etme ben halledeceğim.
Sen halledeceksin. Sen ne karışıyorsun ya? Aa, ne? Ne bakıyorsunuz öyle? Allah Allah. Aa, delireceğim vallahi. Ulan sen değil miydin altın işine girdi ticaretin başında duracak diyen? Daha ne istiyorsun? Atsınlar herifi içeri, sen de bak işine.
Anne, sen bu durumda nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun?
Asıl canım bu durumda düşünülür böyle şeyler. Çeksinler çocuğu ayağının altından, bak işlerine ya.
Devran da işlemediği cinayet yüzünden içeride çürüsün o zaman, öyle mi?
Ya olur mu öyle şey? Ben buna izin verir miyim ya? Ah.
Nasıl izin vermezsin? Ya bu çocuk seni canlı canlı yakmaya çalışmadı mı? Ya senin aklın başında mı?
Ne yaptıysa yaptı. Devran benim oğlum.
İskender, sen de demans mı başladı?
Aysel.
Aa, hala konuşuyor ya. Adamın beynine kan gitmiyor, yine de konuşuyor.
Ya yetti be. O çocuk benim hayatımı kurtardı. Ona yardım etmek için senden izin mi alacağım be?
Kral! Bekle ben de geliyorum.
E hadi gel.
Kral. Sağ ol. Ben arabayı hazırlıyorum o zaman. Tamam sen de giy üstünü.
Tamam.
Sen nasıl yaparsın bunu ya? Hı? Nasıl kaçırırsın böyle bir fırsatı? Ben seni tanıyamıyorum artık İskender.
Ya tanıyorsun. Beni senden iyi kim tanıyabilir ki gülüm? Ama ben de ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Devran işime yaramasa onun için parmağımı oynatır mıyım sanıyorsun? Sen de önüme taş koyma. Bırak bana biraz inansın. En çaresiz anında en sert tekmeyi ben vuracağım ona.
Evet sevgilim ya. Niye bunu bana baştan söylemedin? Çok akıllısın sen, çok. Bunu ben bile unutuyorum bazen. <laughs> Gel bakayım sen şöyle. Hadi git şimdi. Elimde kalacağım.
Kral. Hadi neredesin? Seni bekliyorum. Emniyete gidiyorsun değil mi? Ben bırakırım seni.
Yok, önce bir yere uğrayacağım.
Nasıl? Devran için
Devran için zaten.
halledeceksin değil mi?
Halledeceğim tabii, merak etme, babasıyım ben onun. Sen nereye ayırdın, ne bunlar böyle?
Ha şey ya aman ben çok önceden bir tane randevu almıştım da zor da alınan bir şey ondan, yoksa ben kaçırır mıydım canım seni bugün? Ha? Şov yapacaksın belli.
Çok uzun süredir sahne Devran'daydı. Ben de alkış seviyorum ya. <laughs> Bu taksi benim.
Nereye gidiyorsun bari onu söyle.
Sürprizi kaçar mı o? Sürprizi kaçar.
İyi peki tamam.
Yani siz diyorsunuz ki bir umut var değil mi? Ben doğru anlıyorum.
Buna çok benzer bir vakayı 2 sene kadar önce Ertekin Bey ameliyat etmişti.
Hı hı. Evet, başarılı olmuş muydu peki?
Çok zor bir ameliyattı. Ama buna karşın gayet başarılı sonuçlar elde etmiştik.
Ay şükürler olsun, tamam. Ertekin Bey dediniz değil mi? Tamam. Hemen randevu alalım kendisine.
O pek kolay değil.
Niye?
Çünkü kendisi Amerika'da, orada çalışıyor.
Tamam canım, Amerika'da olsun, biz gideriz zaten, ne olacak? Bu mu sorun?
Yalnız operasyon oldukça maliyetli.
Tamam, onu da hallederiz.
Sizinle samimi konuşacağım. Asıl meselemiz sıra. Çünkü hocamızın tüm programı bir sene öncesinden doluyor. Ve sıranın önüne geçebilmeniz için de
Para.
az buz değil, yüksek meblağlardan bahsediyoruz. Ve bu iş içinde maalesef
Yani siz şimdi bana diyorsunuz ki değil mi? Bu ameliyattan sonra Devran'ın yaşama ihtimali var.
siz bu delikanlıyı gerçekten seviyorsunuz sanırım.
Delikanlının pek umurunda değil bu durum. Delikanlının çok daha başka dertleri var diyelim biz.
Yine de işimi şansa bırakamam. Sen de Timbo.
Hay hay monsieur.
Efendim dayıcığım.
Oğlum neredesin sen?
Dayıcığım bir geçmiş olsun mu desen acaba? Ben içeriden çıktım yani.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun da bu kız etrafı dağıtıyor.
Hangi kız?
Hah. Devran'ım şuraya bak, her yeri mahvetti ya. Vallahi karşımdaki hanım olduğu için engel olmadım ha.
Öyle mi? Hadi bir deneseydin ya. Bir denesene.
Ne oluyor?
Nerede bu paralar? Hani koyduğun yerde de yok. Nerede?
Ne yapacaksın parayı?
Lazım.
Evet, söylesene ya.
Evet.
Allah Allah. İskender görmesin diye şu bidonun içine koydum.
Bunda mı?
Ha?
Düzgün konuş lan benimle. Doğru dürüst cevap ver.
Lan mı? Dayıcığım sen bize müsaade etsene.
İyi misin?
Evet, evet. Derdin ne senin? Ne oluyor?
Bir tane doktor buldum. Yani daha önce bulmuştum ama aldım senin raporların hepsini götürdüm. Adam inceledi, bir tane doktor varmış tamam mı? Amerika'da cerrah, işinde çok iyi. Senin gibi aynı bir vaka varmış.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ya dedin ya bana işte ameliyat olun, ameliyat riskli diye. Ben de aldım, araştırdım. Zaten biliyordum doktoru. Adam da araştırdı, baktı hepsine iyice. Neyse işte sonuç olarak ameliyat olabiliyorsun.
Nesini anlamadın ya? Ameliyat olabiliyorsun. Bunun için de paraya ihtiyacımız var. Paramız da var. Sen tamam neyse gideceğim şimdi randevu alacağım işte.
Olmaz.
Saçmalama.
Hayır, hayır, hayır.
Saçmalama.
Hayır, gayet, gayet mantıklıyım. Ameliyatın başarı yüzdesi ne?
Dünyanın en iyi cerrahlarından biri yapacak ameliyatı.
Tamam, %100 değil, değil mi? Yani ben o masadan kalkamayabilirim.
Sen o masadan kalkabilirsin.
%100 olmayan hiçbir şey doğru değildir İmre. %1 ile %50 aynı şeydir. Yani kesin değildir.
Hayat matematik değildir Devran.
Benim için öyle. Benim için öyle. Benim kafam böyle çalışıyor. Ben bu işe ailem için girdim. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar şeyi ben ailem için yapıyorum. O yüzden ben sadece bir ihtimal için bunları riske atamam. Anlatabiliyor muyum? Atmayacağım. Ailemi riske atmam. Atmayacağım. Onlar rahat yaşayacak.
Sen de yaşayacaksın. Bu senin de hakkın, tamam mı? Yaşamak senin de hakkın, sen de yaşayacaksın.
Bu kadar çamura battıktan sonra. Hı? Öyle mi? Ben bunları kendim için yapmıyorum ki. Kendi hayatım için yapmıyorum. Ben mi var? Ha? Neler yaptığıma bir bak. O yüzden sen de İmre, eğer benim yanımda durmak istiyorsan ihtimallerin peşini bırakacaksın. Ve rica ediyorum. Senden rica ediyorum, benim kurallarıma göre davranacaksın.
Devran, eline her gün şu kadar para geçiyor. Al birazını kendin için kullan ya. Birazını.
Sen değil miydin? Önemli olan yaşadığın an diyen. Değil miydin? Ha, yalan mıydı hepsi? Ben inanmıştım. Şahsen ben inanmıştım. Sen de mi sonunu düşünüyorsun? Sen de mi sonunu düşünüyorsun? Ben senin öleceğini bile bile beni sev.
Seninle.
Benim yanımda duruyorsun işte.
Söylemeye bile korkuyorsun değil mi? Bir de şu yapacaklarını gerçekten bir yapsan. Ne hale geleceğiz kim bilir.
Eğer gerçekten bir gün bunu istersen, gerçekten o zaman benim kurallarıma göre hareket edeceksin.
Neymiş senin kuralın?
Yaşamak için ne gerekiyorsa yapacaksın. Zaten sen yapmazsan ben seni yaşatmak için ne gerekiyorsa yaparım.